Merhaba arkadaşlar. Merak Ettiklerimiz kanalına hoş geldiniz.
Hendek Faciası. bin dokuz yüz altmış beş yılında yirmi altı insanın eriyerek can verdiği korkunç trafik kazası. bin dokuz yüz altmış beş yılında Sakarya'nın Hendek ilçesinde meydana gelen trafik kazası eşine az rastlanır kazalardan biri. İşte yirmi altı kişinin korkunç bir şekilde can verdiği, on yedi kişinin ise ağır bir şekilde yaralandığı korkunç kaza hakkında bilmeniz gerekenler. on bir Ağustos bin dokuz yüz altmış beşte bir turizm şirketine ait yolcu otobüsü Ankara'dan İstanbul'a doğru hareket etti. Saat yirmi civarında harekete geçen otobüste kırk yolcu bulunuyordu. Elbette otobüsteki hiç kimsenin kısa bir süre sonra tarihin en korkunç kazalarından birinin kurbanı olacağından haberi yoktu. Otobüs saat üç on beş sularında Hendek'teki Kargalı Hambaba isimli köye ulaştı. Tarihin en korkunç trafik kazalarından birisi de işte bu köyde yaşandı. Turizm şirketine ait otobüs park halindeki bir kamyona çarptı. Ancak bu kaza sırasında otobüste ciddi bir hasar meydana gelmedi. Haliyle hiçbir yolcu yaralanmadı. Hatta yolcuların pek çoğu uyumaya devam ediyordu. Ancak korkunç olayların yaşanmasına çok az kalmıştı. Otobüsün çarptığı kamyon yüklü miktarda kezzap taşıyordu. Çarpmanın etkisiyle hasar alan varillerden sızan kezzap önce yola, oradan da yolun kenarındaki bir su birikintisine akmaya başladı. Kezzabın yol kenarındaki su birikintisiyle temas etmesi ortalığın yoğun bir dumanla kaplanmasına neden oldu. Otobüsün içerisini de kaplayan duman nedeniyle yolcular otobüsün yandığına dair bir izlenime kapıldılar. Otobüsün yandığını düşünen yolcular birer birer kendilerini dışarıya atmaya başladı. Otobüsten inen her yolcunun ayağı yanıyor. İnsanlar korkunç bir acı yaşamaya başlıyordu. Kezzabın neden olduğu acıyı dindirmek isteyen yolcular yakınlardaki su birikintisini fark ettiler. Ancak kısa süre önce su ile dolu çukur artık kezzap ile dolu bir ölüm çukurundan başka bir şey değildi. Ne yazık ki bu durumdan habersiz olan yirmi üç yolcu kendisini kezzap ile dolu çukura attı. Bu nedenle çukura atlayan yirmi üç kişi olay yerinde eriyerek korkunç bir şekilde yaşamını kaybetti. Olay yerinde yaşamını kaybedenlerin cesetlerinden geriye yalnızca bir avuç kemik parçası kalmıştı. Bu olay nedeniyle yaralananlardan üç kişi ise daha sonra yaşamını kaybetti. Yaşanan kaza o kadar korkunçtu ki olaydan sonra gazeteler kaza sebebiyle meydana gelen yanık kokusunun Hendek'ten iki kilometre uzaklıkta dahi duyulabildiğini yazıyordu.
Bu korkunç ve trajik kaza sebebiyle ölenlerin yanı sıra çok sayıda insan da ciddi şekilde yaralandı. Kezzap nedeniyle farklı uzuvlarını kaybeden ve vücutları yanan insanlar korkunç acılar yaşadılar. Hatta bazı yaralıların tedavi sırasında "Öldürün beni, bu acıya dayanamayacağım" demeçleri dönemin gazetelerine yansıdı.